Canlı yayında mıyız? Hangi kanal? YouTube.
Hazırım. Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Neredeyiz? Urfa'dayız. Böyle bir 2,5 saatlik Diyarbakır'dan yol yaptıktan sonra Urfa'ya geldik. Anacığımla birlikte devam ediyoruz. Anne merhaba demek ister misin?
Merhaba. Merhaba.
<laughs> Yine Urfa'nın da sokakları aynen de böyle dar sokakları, Arnavut kaldırımları. Yani harika, çok keyifli. Bu akşam hemen sıra gecesi ayarladım. Şöyle keyfini çıkaralım dedik. Akşam hoppa, eğleneceğiz hep beraber.
Olabiliyor muyuz?
Annem yine kaybolmayız değil mi diye telaşlarda.
Açık.
Anne diyorum, bütün dünyayı geziyorum yani artık ne kaybolmasından bahsediyorsun. Kaybolmayız anneciğim, gel takip et. Telefon var, teknoloji var, harita var. Haşimiye meydanına geldik şimdi. <laughs> Çok iyiydi. Bizi yolda durdurdular. Arkadaşlar şey diyor. Buradan bir yere gitmez diyor. Siz belli yabancısınız diyor. Bu yol diyor çevre yoluna çıkar diyor. Siz geri dönün. Turistik yerler oralarda. Bayağı ben böyle tutturmuş gidiyordum. İleride kilise yok mu ya diyorum. Buradan ileri dönünce yok yok burada bir şey yok diyor. Siz dönün. Çıktık çıktık hazırlandık çıktık. Sıra gecesine gidiyoruz hadi. Anne az yürüyeceğiz hiç merak etme.
Yoruldum zaten.
Yoruldun mu?
Yani şey yoruyor, azıcık böyle nem var ya sıcak.
Yani normalde çünkü 2 dakika yürüdük çünkü bir şey yürümedik ama sıcak var.
Yoksa bir şey yemedik yani. Tabii o yoruyor beni.
Ben Urfa'nın buralarını seviyorum. Böyle dar sokaklarını. Ana caddesi falan oraları bana çok karmaşık geliyor. Davullarla karşılıyorlar seni. Görüyor musun? Hoppa! Sanırım bize özel. Her gelene özel. Anne senin için mekan kapattım. Ne diyorsun? <laughs> Şimdi bir böyle yerde oturabiliyorsun.
Ya ne kadar büyük yalnız.
Bir de böyle işte sedir gibi biraz daha yüksek olanlar var. Biz oraya oturduk. Tam karşımızda şurada sahne. Biraz erken gelmişiz. 7.30'da başlıyor diyorlardı. Biz 7'yi 20 geçe geldik. Ya bugün kimse <laughs> olmayacak. Bize özel çalacaklar. Bakacağız. Ayakkabıları çıkartıyorlar. Böyle yalın ayak basıyorsunuz. Ya da çorapla neyse yani ayakkabısız gidiyorsunuz. Ama yemekli ve yemeksiz alabiliyorsunuz. Farklı farklı yerlerde farklı fiyatlar var. Oley, çorbamız geldi.
Kötü katlarda.
Ara sıcaklarımız geldi.
Misafirimize gelsin. Misafirler. Şeref verdiniz. Hoş geldiniz. Canlı yayında mıyız?
Hoş bulduk.
Hangi kanal?
Bir nevi. YouTube.
YouTube.
Evet. Canlı yayında.
Efendim merhabalar, Şanlıurfa'dan Urfa Saray Konuk Evi'nden sizlere sevgiler, saygılar. Şu anda bizi izleyen takipçilerimize bu şarkıyı armağan edelim.
Evet, edelim.
Olur mu?
Evet.
Tamam.
Annemin bir isteği vardı.
Tabii hemen.
Urfalıyım ezelden.
Vallahi onu okuyacaktım, yemin ediyorum. Tamam mıyız hocam?
Vallahi mı? Hadi bakalım.
Vallahi diyorum.
<laughs>
Urfalıyım, ezelden, Urfalıyım, ezelden, gönlüm geçmez güzelden, gönlüm geçmez güzelden. Yanıyorum gözüm, sesim.
Günaydın. Harika bir sıra gecesinden sonra otel odamızda bir iki bir şey göstereceğim şimdi size. Hamamımız var bizim ya. Çok iyi değil mi? Burada da kuyumuz var. Dipsiz böyle bir kuyumuz. Bugün Halfeti'ye yolculuk. Az sonra çıkıyoruz. Geldik Halfeti'ye. Şöyle önce tepeden bir manzaramıza bakalım gelin.
Annemin isteği üzerine şurayı da bir gösteriyorum size. Şu çöplüğü bir görün diye. Buraya da bir de çöp kovası konmuş yani. Şöyle şurada otopark var, oraya bir girelim. Önce gidip bir şeyler içelim bir yerde, sonra tekne turumuza bir bakalım, fiyatları soralım. Halfeti arkadaşlar yaklaşık 3000 yıllık bir tarihe sahip. Bir sürü de medeniyete ev sahipliği yapmış. Asurlar, Hititler, Persler, Makedonlar, Yavuz Sultan Selim zamanında da Osmanlı'ya geçiyor. Buraya Birecik Barajı yapıldıktan sonra burası artık batık şehir haline geliyor. Saklı cennet, saklı şehir deniliyor buraya. Urfa'ya yaklaşık 1,5-2 saat mesafede böyle bir yer. Şimdi gidip işte batık şehrin su yüzeyinde kalan kısımlarını göreceğiz tekneyle birazdan. 15-20 dakikada bir kalkıyormuş. Kişi başı 200 liraymış. Balık kaynıyor balık. Oh, senden keyiflisi yok ha.
Çok güzel.
Daha da belirginleşiyor. Irmak boyu sağlı sollu yükselen duvarlar, mağaraların bolluğu nedeniyle yer yer değişik bir görüntü sunuyor. Beresu'nun karşı yakasında da devam eden bu doku bir başka özelliği ile benzerlerinden ayrılıyor.
İndik. Anne yorumlarını alalım.
Muhteşem, tavsiye ediyorum. Harikaydı.
Kimin kızıyız ya? Her şeye muhteşem. Ay şöyle güzel.
Muhteşem.
Böyle işte.
Evet.
Evet anneciğim, gerçekten çok keyifliydi. Şimdi gel sana biraz eşarp bakınalım. Biraz böyle yürüyeceğiz şimdi. Fiyatları 150 liraymış. Aman aman aman.
Dur kız. <laughs>
Dur kız. Önce bir süsleneyim öyle çek, güzel gözükeyim kameralara diyor. <laughs> Çok şirin oldun.
Renk nasıl ona bak sen.
Renk çok yakıştı.
Bir de şu şeye şunu. Şu.
Çok yakıştı. Hangisi?
Şu.
Onu da tak. Evet, bu da çok güzel oldu. Bu da üstüne uydu anne. Mavili ya üstün. Bir de şu açık biraz daha bir ton açığını tak mavinin.
Şunu mu?
Anne. Bence bunun rengi diğer maviye göre daha oldu.
Evet, mavi olmasın.
Ha, bu da mavi.
Yok, bu daha güzel. Bu petrol mavisi gibi ama.
Bence de bu daha güzel oldu. Evet, çok yakıştı.
Evet.
Çok yakıştı.
Şu ikisini alıyorum.
Siyah gül bir tek Halfeti'de doğal olarak yetişiyor dağlarda. Bu tabii şu anda yapmasını görüyoruz. Gerçeğini ben görmedim. Hangi dönem bilmiyorum. Valla ben de aldım. Aynı renkten. Hangisinden? Hangisinden? Annemin aldığı o mürdünden işte. Ha. Şundan. 2 tane aldık.
Kıyamam sana ben.
Birinde tozu var. Tozu ve yaprakları var. Onun içinde gözüküyor zaten. Bu dondurmanın içinde de su yok. Lokum şeklinde düşün. Bu lokum şeklinde yapılıyor.
Bakalım lokum şekline.
Azıcık bakalım.
Karagül dondurması deneyeceğiz de şimdi. Tamam. İkimize de ondan olsun.
Diğeri yoğun gül tadında.
Evet, yani
<laughs> Bayağı gül tadı var.
O çok yoğun. O yoğun çünkü suyu var. Bunda sade dondurmanın içinde yaprağı ve tuzu var.
Bu çok yoğun olmayanmış.
150 lira yapıyor. Buyurun.
Ama bayağı yine de tadını alıyorsun gülün.
Beğendin mi abi?
Halfeti'den ayrılma vakti. Şimdi Urfa'ya doğru devam ediyoruz. Balıklı Göl'e geldik. Gece ışıklandırmasıyla hem daha güzel olduğunu düşündüğümüz için hem de daha serin hava. Burası milattan önce 300 ila 1000 yıllar arasında yapılmış arkadaşlar. İçindeki bu balıkların, şimdi göreceksiniz dev gibi balıklar var. Kutsal olduğuna inanıyorlar. Aslında bu bir pagan, yani antik pagan inanışına göre burası böyle kutsal sayılıyormuş ama yani İslam bilginlerinden de birçoğu bunun bir pagan inanışı olduğunu, böyle bir şeyin olmadığını söylese de hala halk tarafından işte yersen yani yedi hastalandı falan gibi inanışlar olduğu söyleniyor. Hazreti İbrahim'in de burada ateşe atıldığına inanılıyormuş. Balıklarımız burada. Bakayım kutsallar mı, söyleyeceğim size şimdi ben. <laughs> Ya çok güzelsiniz. Bu vesileyle dokunmuyor olmaları size bence çok güzel. Yani bu yeterli benim için. <laughs> Camiyi görüyoruz buradan. Hemen karşımızda kaleyi görüyoruz. Burada böyle bir şeyler satanlar olsun, kafeler falan. Ben kapandım. Hazırım. Çok güzel.
Ya vallahi bir dakika.
يا معين وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
إن نسينا أو أخطأنا. Muhafaza eyle. Bizleri senden başkasına muhtaç eyleme, senden başkasına yiğit eyleme, senden başkasına el açtırtma ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin.
Cami enfesti, enfesti. Ayn Zeliha Gölü'ne geldik. Hikayesi burada yazıyor. Hazreti İbrahim'in ateşten kurtulduğunu gören kralın kızı Zeliha, Hazreti İbrahim'in davetini kabul ediyor ve babasının ilahlığını yüzüne karşı reddediyor. Öfkelenen Nemrut kendi eliyle kızını ateşe atıyor. Zeliha'nın düştüğü yerde bir göl ve bu gölün içinde balıklar oluşur. O günden bugüne Zeliha'nın düştüğü yere Zeliha'nın pınarı veya Zeliha'nın gözyaşı anlamına gelen Ayn Zeliha Gölü denilmektedir. Neymiş? Anıt Ağaç Doğu Çınarı. Yaklaşık 400 yaşında. Çay keyfi. Artık Balıklı Göl'den de çıkıyoruz. Şöyle çarşı işinden otelimize doğru yürüyeceğiz. Saati yine 9'u geçirdik. Otele varışımız 9.30'u bulur. Anne her gece fink atıyorsun sokaklarda, bana bak. <laughs> Odaya girmiyor ya. Bütün gün geziyoruz. Gene ne yapacağız odada diyor. Çıkalım. Enerji, enerji tavan maşallah maşallah.
Ne bir enerjisi ya.
Nasıl ne bir enerjisi.
Tabii enerji olsa bari. Zor yürüyorum.
Şimdilik iyi geceler. Sabah görüşürüz o zaman. Ve Urfa'nın son durağı, bütün dünyanın gözü üzerinde olan Göbeklitepe'ye geldik. Dışarı çıkmıyorum çünkü uçuyor. Bugün çok rüzgarımız var. Birazdan böyle şu bölgede bizi park ettirdiler. Aracın içindeyim. Buradan ring yapıyorlarmış. Oraya araçlarla gidemiyoruz çünkü. Alacaklar bizi ve birlikte gezeceğiz. Gel anne içeri. Üşüdük. Burası Şanlıurfa'ya 18 kilometre mesafede. 12.000 yıl öncesine ait bir yer. Milattan önce 10 binler. Belki denk gelmişsinizdir, birçok kaynakta tarihin sıfır noktası deniliyor. Aslında tarihin sıfır noktası demek çok doğru bir tanım mı bilmiyorum. Ama insanlığın kültürel evriminde sıfır noktası diyebiliriz. Çünkü aslında bu dönemler insanlığın göçebelikten tarım toplumuna döndüğü, tarımın başladığı dönemlere denk geliyor. Bütün bu bölge aslında Göbeklitepe dediğimiz sadece küçük bir kısmı. Bütün bu bölge etrafta pek çok tepe var. Onlardan sadece bir tanesi ve en büyüğü.
Ne zaman keşfediliyor? Aslında 1963 yılında İstanbul ve Chicago Üniversitelerinin ortaklığında gerçekleştirilen bir yüzey araştırması sırasında keşfediliyor ama o zaman bunun böyle bir şey olduğu tahmin edilemiyor. Yani ölçümlerde bakıyorlar, buradaki kayaların falan farkına da varıyorlar ama onların ne olduğunun, buranın bu kadar büyük bir değer olduğunun farkına o zaman varamıyorlar. Yıllar sonra 1994'te bu bölgeyi ziyaret eden Profesör Doktor Schmidt ise bu Göbeklitepe'nin üst kısmındaki görünen taşların Neolitik döneme ait olduğunu fark ediyor ve daha sonrasında da burada bir çalışma, arkeolojik çalışma başlatılıyor. Elbette tabii o dönemlerde burada yaşayan halk tarafından çok kez bir sürü kalıntıya ulaşılmış ve bunlar da bildirilmiş aslında. Ama dediğim gibi yani bütçeler, buraya vakit ayrılması, işte zamanında tam olarak tespit edilememesi vesaire gibi sebeplerden Schmidt'in keşfine kadar burası tam anlamıyla keşfedilememiş aslında. Ay nasıldı anne Göbeklitepe? Nasıl buldun?
Çok güzel.
Evet.
Herkesin gelip görmesini isterim.
Evet arkadaşlar, burası bir kere ya benim 3. gelişim. Anlatımı da çok güzel, o simülasyonu ayrı güzel, tabelalar var bir sürü, hani bilgilendirmeleri de var. İşte sistem olarak gayet güzel işliyor. Yani her şeyle oldukça doyurucu bir yer. Bir de öncesinde bir bilgilenip yani okuyup sonrasında alana girdiğin zaman tabii ki boş boş taşlara bakmıyorsun. O da insanı böyle bayağı bir etkiliyor. Genel olarak bütün bu alan zaten etraftaki tepeleri falan, o böyle o uzaklarda ovaları, ileride dağları falan görüyorsun. Büyüleyici bir yer bence, yani ben çok seviyorum. Şimdi biz Urfa'dan artık ayrılıyoruz. Urfa nasıldı anne?
Güzeldi ama burası Göbeklitepe çok güzel. Herkesin görmesini istiyorum, gelmesini istiyorum.
Evet, yani aklıma Sercan'ın herkes Kapadokya'da balona binsin demesi geldi.
Muhteşem. Hayır, gelebilen gelsin görsün.
Gelebilen gelsin, evet. Yani vakti olan, bütçesi olan neyse yani hani zaman ayıran, yani başka yerlere gidiyorsunuz, bir sürü yerlere hani gidenler ve buralara gelmeyenler için söylemiş olalım.
Yani görülmesi gereken yer.
Doğu ayrı güzel. Yani genel olarak hadi Urfa'nın da dışında genel olarak Doğu gelip görülmesi, tarihinin okunup bilinmesi gereken bir yer.
Diyarbakır, Göbeklitepe.
Şu anda çünkü daha Mardin'i görmedi. Şimdi arkadaşlar Mardin'e doğru yol alıyoruz.
Görmedik.
Bu arada videomuzu da sonlandırıyoruz. Anneciğim sen söylemek ister misin? Ne söylüyorduk?
Herkese iyi günler.
Hayır ya, kanala abone olun diyeceksin.
<laughs> Yasemin'ciğim çok emek veriyor. Kanala abone olmayı unutmayınız.
Evet.
Emeğin karşılığını istiyoruz.
Evet.
<laughs>
İstiyoruz, istiyoruz. İnşallah.
İstiyoruz, istiyoruz.
İsteyenin bir yüzü. O yüzden desteklerinizi bekliyoruz.
<laughs>
Beğenmeyi, abone olmayı, paylaşmayı, hype yapmayı, gönlünüzden ne geçiyorsa işte o şekilde destek vermenizi bekliyoruz, istiyoruz. Hepinizi öpüyoruz. Kucak dolusu sevgiler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.